Bir şey söyleyeceğim. Pazara geliyor musun gerçekten?
Geleyim mi?
Ne yapacaksın anne? E gel. Gel gel. Sakin ya. Gider geliriz 2 dakikada. Birlikte.
Tamam.
Ay duramıyor. Daha kalktım bir iş yapma, hareket etmeden duramıyorsun. Aynı ben. Ben de senin gibiyim. Ne kadar hareketliyiz ikimiz de. Ay. Angel gel kapıdan. Anne dikkat et. Delilleri temizliyorsun şelale.
He.
Yani kıtırları yemişsin yine.
Yedim ya, karnım acıktı. Uyumayınca karnın acıkıyor.
Yani deliller hiç kaybolmuyor.
Evet.
Yakalandın. Ay ay ay. Size bir şey göstereyim. Eylül geldi. Durum bu. Anne şey ya.
Ne dedi?
Dur oradadır.
Yok. Bunun içinde yok ya.
O zaman şurada.
Ha, ben çıkayım.
Çık. Ay, eczane gibi burası. İşte dektrosin değil mi? Şu.
Ha, o bu muydu bilmiyorum ben de.
Dur bakayım şimdi, okuyayım şeyden.
Oku.
Bu muydu? Neren acıyor?
Kulağı.
Küpe mi yaptı?
Herhalde.
Ha.